Orman yolundan ineceğiz arkadaşlar. Ben ilk önce kimin tepe lambası yok ya da el feneri?
Benim yok. Vardı da evde.
Ay Ramazan.
Kiralıyor musun?
Yok, yok. Araları alacağız arkadaşları.
Keşke benim olsaydı, kiralardım.
Arkadaşlar yine orada da duyuru yaparım. Artçı, öncüyü orada belirteceğim. Şimdi fazla sıkmadan.
Bende kiralık var.
Tamam abi, sıkıntı yok. Fazla
18 Mayıs 2019 Cumartesi günü DOĞADEN olarak Güventepe'ye çıktık. Buranın rakımı 1460. 38 kişi geldik buraya. Hep birlikte iftar açmak için. Henüz ezan okunmadı. Ezanı bekliyoruz. Soframız hazır. Çok güzel bir hava var. Soframız böyle görüyorsunuz. Bir yeryüzü sofrası kurduk. Hep birlikte birlik ve beraberlik içinde birazdan iftarımızı açacağız.
Sen misin o?
İftarımızı yaptık. Birazdan orman içinden aşağı doğru ineceğiz. Yaklaşık olarak 8 kilometrelik bir yürüyüş bizi bekliyor. Güventepe'den Denizli manzarası böyle.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bir çekilelim çıkalım. Hadi arkadaşlar.
Evet, iftarımızı yaptık.
Bir arkada kalalım. Gel.
Video mu? Canlı mı?
Şimdi <laughs> canlı değil efendim.
Hocam. Tamam can.
Cansız video çekiyoruz.
Cansız da yine bir de şeyi at. Sayfayı at.
Atacağım. Güventepe'de iftarımızı yaptık. Şimdi aşağı doğru yaklaşık olarak 8 kilometrelik bir yolumuz var. Gerçekten yukarıda manzara görülmeye değerdi. Umarım güzel bir yürüyüş olacak. Bir şey söylemek isteyen var mı?
Her şey çok güzel olacak diyorum.
Her şey çok güzeldi hocam.
<laughs> Kendimi göstermeden dedim bunu.
Her şey doğa için.
Evet, ben mi bu?
Ayfer abla, evet.
Evet.